Aşağıda bazı kuvvetler gösterilmiştir. Her bir kare kenarı bir Newton'u göstermektedir. Bu kuvvetlerden bazılarının bileşke kuvvetleri hesaplanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilen kuvvetlerin bileşke kuvveti R kuzey-güney doğrultusunda ve iki Newton büyüklüğündedir? Şimdi şartlara baktığımda büyüklüğünü istiyor ve doğrultusunu istiyor. Yani yönü hakkında bir bilgi yok. Şıklardan sırayla bakalım. A bir ve altı. Bakalım bir şurada aşağı yönlü yani güney yönlü, altı da yukarı yönlü yani kuzey yönlü. Doğrultu tutuyor. Çünkü kuzey güney doğrultusunda olduğu için burada bir büyüklük çıkacak. Bakalım iki Newton çıkıyor mu? Yukarı yönlü bir, iki, üç, dört, beş. beş Newton yukarı yönlü. Aşağı yönlü bir, iki, üç. üç Newton zıt yönlü olduğu için bunları birbirinden çıkarınca iki Newton ve kuzey güney doğrultusunda bir kuvvet buluyorum. O zaman doğru cevabım A'dır. Diğerlerini de kontrol edelim. B'ye bakalım. F üç ile F dört. Şimdi F üç ile F dört zaten doğu batı doğrultusunda. O yüzden buradan kuzey güney doğrultusunda bir büyüklük çıkmaz. C, F iki ve F dört. Aynı şekilde F iki ve F dört de doğu batı doğrultusunda. Burada da çıkmaz. Ee, D'ye bakalım. F beş ile F yedi. Şimdi F beş ile F yedi olabilir. Çünkü bunlar da kuzey güney doğrultusunda. Büyüklüklerine bakalım. F beş bir iki Newton kuzeye, F yedi bir iki üç Newton güneye. Demek ki bunlarda R eşittir bir Newton çıkar. Ki zaten benim aradığım iki Newton'du. E, doğrultusu tutuyor ama büyüklüğü tutmadığı için bunu da eliyoruz. Doğru cevabımız D se-, e, A seçeneğidir. Aynı cisme etki eden özdeş kuvvetler aşağıdakilerden hangisinde gibi etki ederse cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olur. Dengelenmiş kuvvetin etkisinde olması için R'nin yani bileşkenin sıfır olması gerekiyor. Bakalım A şıkkında. Yönlerine dikkat edelim. Örneğin F iki ve F üç aynı yönlü ve batıya doğru gidiyor. O yüzden onları toplarsak batıya yönlü yirmi beş Newton olur. Doğuya da beş Newton olduğuna göre burada bunların bileşkesi yirmi beş eksi beş yani yirmi Newton ve doğu olur. O zaman bu olmaz. Çünkü sıfır olması gerekiyor R'nin. B'ye bakarsak aynı yönlü beş ve on beş Newton yani doğuya doğru yirmi Newton'luk bir kuvvet var. Batıya yönlü on Newton var. yirmiden onu çıkarırsak on Newton ve e, yönü de doğu olur. Bu da olmaz. C, F bir ve F iki aynı yönlü ve doğuya doğru on beş Newton. Baktığımız zaman F üç de batıya doğru on beş Newton. on beş eksi on beş o zaman R eşittir sıfır olur ve dengelenmiş kuvvet etkisinde olur. Cevabımız C olur. D'yi de kontrol edelim. üç aynı yönde zaten. Direkt üçünü topladığımız zaman yirmi, otuz, R eşittir otuz Newton ve yine doğu olduğu için bu da dengelenmiş kuvvet etkisinde olmaz. Doğru cevabımız zaten C seçeneği.
Hareket halindeki bir bisikletliye etki eden kuvvetler aşağıdaki görselde verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Dengeleyici kuvvet kırk beş Newton'dur. A böyle demiş. Önce bir R'yi bulalım. Yani eşdeğer direnci. O da dengeleyici kuvvetle aynıdır. Farklı yönlüdür. Bulalım. İki tane kuvvet yirmi Newton ve yirmi beş Newton. Bunlar batıya doğru gidiyor. Toplarsak kırk beş Newton eder. Doğuya doğru da doksan Newton olduğuna göre doksan eksi kırk beş o da eşittir kırk beş Newton. R kırk beş Newton'dur ve yönü de doğudur. O zaman dengeleyici kuvvetin büyüklüğü de bileşke kuvvetle aynı olacağı için o da kırk beştir. O zaman bu ifade doğrudur. Cevabımız da A'dır. Diğerlerini kontrol edelim. Bileşke kuvvet batı yönündedir. Hayır, doğu yönündedir. E, bisikletli sabit süratle hareket etmektedir. Öyle olması için R'nin yani bileşkenin sıfır olması gerekiyor. Bu da olmaz. D, dengeleyici kuvvetin yönü doğudur. Hayır, bileşke kuvvetin yönü doğu olduğuna göre dengeleyici kuvvet batı yönünde kırk beş olur. Cevabımız zaten A seçeneği. Bir taşıyıcı araç tarafından taşınmakta olan bir yüke etki eden kuvvet F bir üç bin Newton'dur. Yükün ağırlığından dolayı araca uyguladığı kuvvet ise F iki iki bin beş yüz Newton'dur. Belirtilen kuvvetler aşağıdaki görselde verilmiştir. Yukarı yönlü üç bin, aşağı yönlü iki bin beş yüz Newton. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Yükün üzerine etki eden bileşke kuvvet beş bin beş yüz Newton'dur. Şimdi bunlar aynı yönde olmadığı için beş bin beş yüz olmayacak. üç binden iki bin beş yüzü çıkaracağız ve beş yüz Newton gibi bir değer çıkacak bileşke. O yüzden bileşke kuvvet beş bin beş yüz değildir. Bu elendi. Yük F iki kuvveti yönünde hareket etmektedir. Büyük kuvvet yönünde hareket edeceğine göre o zaman F bir yönünde hareket etmeli. Bunu da eledik. Yüke güney yönünde beş yüz Newton'luk bir kuvvet daha uygulanırsa yük dengelenmiş kuvvet etkisinde kalır. Şimdi güneye doğru beş yüz Newton daha eklersek aşağı yönlü üç bin, yukarı yönlü üç bin olacak. O zaman da dengelenmiş kuvvet olacak. Çünkü R o zaman sıfır çıkacak. Bu ifade doğrudur. Cevabımız da yalnız üç A seçeneğidir. Bir araba başlangıçta sabit sürat ile doğu yönüne hareket ederken aşağıdaki grafikte büyüklükleri verilen kuvvetler etki ediyor. Buna göre arabanın sabit sürat ile hareketine devam edebilmesi için kuvvetler aşağıdakilerden hangisi gibi uygulanmış olabilir? Sabit süratli ve sabit süratli devam etmek istiyor. O zaman R'nin eşittir sıfır olması gerekiyor. Buna göre bir düzen bulacağız. Örneğin A'ya bakalım. Yerlerine koyacağım. F üç on iki Newton, F bir yedi Newton, F iki de beş Newton. Burada R sıfır çıkmaz çünkü bu tarafa on dokuz Newton, bu tarafa beş Newton, R on dört çıkar. O zaman bu olmaz. Eledim. B. F iki kaçtı? beş Newton, F üç on iki Newton, F bir de yedi Newton. Bu sefer bu tarafa on yedi, buraya yedi. Demek ki R eşittir burada on çıkar. Bu da olmaz. C'ye bakalım. F iki beş Newton, F bir yedi Newton. Burası F üçte on iki Newton. Doğuya doğru yedi artı beş on iki Newton, batıya on iki Newton, R eşittir sıfır. Hareket yönü, o yüzden hareket yönü de belli. Sabit süratle araç da belli. Sabit süratine devam etmeli. Yani aradığım seçenek budur. D'ye bakalım. üç aynı yönlü olduğu için bir defa toplarsak on iki on iki yirmi dört Newton. Bu araç sabit süratle hareketine devam edemez. Çünkü R e, sıfırdan farklı bir rakam çıkmış. Zaten biz C olarak bulmuştuk. Bir paraşütçü uçaktan atladıktan sonra sürati giderek artar. L noktasına, buradan da yavaşlayarak M noktasına geliyor. M noktasına bir anlık havada asılı kalıyor. Daha sonra aynı yükseklikte doğuya doğru hareket ederken N noktasında P noktasına kadar rüzgarın etkisiyle yukarı yönlü sürati artarak daha sonra yavaşlayarak hareketleniyor. P noktasından sonra ise sürati artarak aşağı doğru inmeye devam ediyor. Paraşütçü inişi sırasında aşağıdakilerden hangisinde dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir? Şimdi dengelenmiş kuvvette R eşittir sıfır olmalı ya da sabit süratle hareket etmeli. Şimdi sabit süratle hareket ettiği bir yer var mı? İlk başta sürati artıyor. Burada sürati arttı. Burada işime yaramıyor. L noktasından M'ye yavaşlıyor. Yavaşladığı için yine dengelenmemiş kuvvet. M noktasına geliyor. M noktasından bir anlık havada asılı kalıyor. Direkt M noktası diyebiliriz. Bir anlık havada asılı kalmak durmak demektir. Durduğuna göre e, R eşittir sıfır olmuştur o anda. O zaman cevabımız B seçeneğidir. Diğerlerini de takip edersek bakalım M'den sonra ne oluyor? M'den sonra daha sonra aynı yükseklikte doğuya doğru hareket ediyor. N noktasında P noktasına kadar rüzgarın etkisiyle doğuya doğru sağ, önce sürati artarak sonra yavaşlayarak, evet burada da olmaz, e, hareket ediyor. P noktasında ise sürati artarak burada da sürati artmış. O zaman cevabımız B noktası.